Çok yaşa.
Siz de. Siz de.
Geçmiş olsun birader.
Sağ ol, sağ ol.
Şimdi Bahattin, ben Çınar'ın yani seni bu duruma sokan adamın kayınbiraderiyim. Sen şikayetçi misin benim eniştemden?
Ya aslında tam olarak ben şikayetçi değilim. Benim minik tavşanım şikayetçi.
Minik tavşan.
Haşin Kaplan'ın nişanlısı.
Ha. Tamam ya. Yabancı değilmiş. Şimdi Haşin Kaplan abicim. Sen bu şikayetini geri alırsın bence.
Olmaz. Alamam. Minik tavşanım bana çok kızar o zaman.
Yaparsın. Sen Haşin Kaplansın abi. Minik bir tavşanın seni korkutmasına izin mi vereceksin?
Yani yok da.
Yok tabii. Hem kaplanın ne işi olur karakolla, polisle?
Olmaz mı ya?
Olmaz tabii abi. Hem kaplanı şikayet eder mi ya? Ha? Hele senin gibi haşin olanı.
Etmez.
Yürü be abi.
Ben de etmem.
Etmezsin tabii.
Başkomiserim, çıkarın içerideki kader mahkumu arkadaşımı. Affettim onu. Çünkü kaplanlar affederler.
Oğlum bir bakın buraya. Gel.
Buyurun başkomiserim.
Çınar Barutçu'yu çıkarın.
Emredersiniz.
Hadi bakalım.
Hadi gözünüz aydın.
Fındık. Fındık.
Abim.
Kardeşim. Babaanne.
Gel hadi afacan gel. Gel.
Geçmiş olsun kayınço.
Yeşim nerede? Yeşim.
Yaklaşma. Bu adamı kodese geri tıkın. Sen de hala şikayetçisin Bahattin.
Yeşim'i duydum Bahattin.
Çok yaşa.
Bahattin! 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 O şikayetini asla geri almayacaksın diyorum sana.
İzle de gör. Bak nasıl alıyorum.
Ya Bahattin diyorum! Ay dur!
Ya bir sus ya, bir sus.
Yapma diyorum.
Ben şikayetimi geri alıyorum.
Almıyorsun.
Evet alıyorum.
Hayır almıyorsun.
Evet alıyorum. Ya bütün gece, bütün gece ben hastalıktan ağlarken senin aklın fikrin düğününde, gelinliğinde, düğününü mahveden o Çınar Bey kardeşimdeydi.
Kardeş mi? Bir de kardeşin mi oldu? Benim duygularıma zerre kadar değer vermiyorsun Bahattin.
Asıl sen benim duygularıma zerre kadar değer vermiyorsun. Bir kere ya, bir kere olsun çok yaşa demedin. Bu insanlar sürekli bana çok yaşa dediler. Sen bir kere olsun demedin Cavidan.
Ama...
Aması maması yok. Ben şikayetimi geri alıyorum. Çıkarın Çınar Bey kardeşimi.
Hayır çıkarmayın.
Ay! Yeter ama be! Bir sus be kadın, bir sus! Aa, riv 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 riv. Bu ne dudak?
Güzelim bir sakin ol. Bir de seni içeriden çıkartmakla uğraşmayayım lütfen.
Bahattin, seni asla affetmem.
Ben de seni asla affetmem Cavidan.
Çınar Barutçu. Serbestsiniz.
Yeşim. Memur Bey hayırdır?
Bahattin Bey şikayetini geri aldı. Serbestsiniz.
Peki Yeşim?
O kalacak yani sonuçta bir memuru tutuklamaya çalıştı değil mi? Tamam, tamam ağlamayın. Ağlamayın, şaka, şaka. Şaka, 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 şaka. Ağlamayın. Allah bizim Al yengeyi de hadi. Hadi gidin abi. Hadi. Hadi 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 hadi. Allah Allah. Bize de yazık ama değil mi?
Öyle değil mi? Dedim daha neler neler anlattım, sizin hiçbirinizin haberi yok. Ben daha neler neler söyledim. Bak diyorum siz iki insan birbirini seviyor yani öyle değil mi hayatım? Kesinlikle. O yüzden ben diyorum ki sakın ama sakın böyle şeyler yapmayın diyorum. Bana bak kız Cavidan, bak bir daha demeyeceğim. Bulmuşsun mıhlama peyniri gibi adamı, ay nereye çeksen oraya geliyor. Bir de naz yapsan o. Ay bir de sen bizi düşün bizi. Bak adam kalas kalas odun yont yont bitmiyor maşallah. Azıcık kıymetli bilsen şunu canım.
Ay, ay tamam kız. Tamam affettim. Bak vallahi migrenim tutacak. Vallahi Allah'ım yarabbim. Affettim, affettim. Affettim tamam.
Şimdi Bahattin. Bahattin, Bahattin. Bak. Bak şimdi bak. Bulmuşsun gül gibi kızı. Ay maşallah şu güzelliğe bak ya. Şu güzelliğe bak. Öyle değil mi hayatım? Bak mis gibi kız. E seni sevmiyordu. Şimdi seviyor ki evlenmek istiyor.
Ay tamam.
Ama
Ay tamam ne olursun yalvarıyorum sus ya. Ay o da affetti. Vallahi affetti ya. Affettin değil mi hayatım? Affettin.
Vallahi affettim, affettim.
Ay biz barıştık barıştık vallahi barıştık ya.
Biz affettik, barıştık, biz barıştık, barıştık.
Ay dayanamayacağım ya. Ay ateş bastı. Ay. Ay. Ay Yeşim. Abim.
Cavidancığım.
Ay efendim.
Sen iyi misin?
Ay iyi olacağım inşallah.
Ay, ben çok teşekkür ederim sana. Benim çakır gözlümü çıkardınız içeriden.
Ay o sana straplez gelinliği giydireceğine söz versin. Ben onu bir daha şikayet etmem.
Bu da bana taktı la. Tamam da tamam. Ne istersen onu giy. Yeter ki asma mıncırını.
Mıcır ne da?
Ha, bu.
Ay benim çakır gözlüm.
Ay çok yaşa kaplanım benim.
Sen de gör minik tavşanım. Oo.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.